Alevi kardeşlerimizi ele alalım. Dindar Müslüman gözükmek zorunda değil mi Türkiye'de? Hani ben Müslüman değiliz biz.
Evet.
Alevilik bir Müslümanlık kolu değildir diyemez. Derse de baskı görür millet nezdinde, devlet nezdinde. Ya da Alevidir. Aynı şekilde mesela Dersimlidir. Ben Atatürk'ü sevmiyorum, Atatürk'ten nefret ediyorum diyemez. Yasa var. Orada her ikisi de der. Yani Müslüman da değilim. Ben Alisiz Alevilikten öyle bir akım vardı. Alisiz Alevilik. Yani biz Aleviyiz ama Hazreti Ali'ye Mali'ye inanmıyoruz. Muhammed'e inanmıyoruz. Ama Alevilik ayrı bir kült. Böyle bir felsefe orada var. Türkiye'de de varsa bile <laughs> evlerin içinde var. Konuşulur, söylenmez. Şimdi bizim bir CHP'li gazeteci arkadaş var. Ben hep şey diyordum yani esas Türkiye'nin egemen kuruluşunda Cumhuriyet'te laik yaşam tarzına sahip Sünni Türk ideolojisidir diyordum. O da işte abi işte şey diyordu, Alevilerin konusu geçiyordu. Abi diyordu ben Almanya'ya gittiğimde senin dediğini gördüm. Buradaki Aleviler ister istemez topluma daha uyumlu, şey de öyle. İşte Sünni dindarlar da mesela burada çok daha uyumludur. Oraya gider o Atatürk'e neler neler söyler adam. Ya tam tersi Kürtler gider coşar orada. Yani çok da ağır söylemler. Mesela gurbetçi Kürtlerle içerideki Kürtler de çok tartışırlar. Sizin işiniz rahat işte bilmem ne falan diye buradakiler. Orada giden bir nevi tırnak içinde serbestleşince <laughs> serbest ya. İstersen Türkiye dönmem diyor adam. Dalıyor. Ali'ye de inanmıyorum, Muhammed'e de inanmıyorum. Alevilik ayrı bir kültürdür diyor. Atatürk de bizi kesti diyor falan. Aa ne oluyor? Ve Türkiye'de söylenmesi yasak bütün söylemler. Almanya'da mesela 90'ların başında hiç unutmuyorum Cemalettin Kaplan diye bir Adana müftüsü vardı. Kaçtı oraya. Kendi bilmem ne İslam devleti kurdu. Tahta tüfeklerle <laughs> adamlar o görüntüleri izlese şeyde var. O sıkıcı günde. Tahta tüfekler Adana müftüsüyken devletime bağlıyım, Atatürk'e bağlıyım, bayrağıma bağlıyım diyordu. Oraya gitti. Tahta tüfeklerle ölmeye, ölmeye, ölmeye geldik.
Evet.
Kemalist düzeni yıkmış. <laughs> Komik tabii yani. Orada biraz böyle bir durum vardır. İşte orada gitmiş cemevlerini falan gezmiş orada. Abi diyor bizim bütün Türkiye'deki cemevlerinde diyor Atatürk portresi olur. Burada birinde gördüm diyor. O da Mehmet Ali Çelebi'nin amcası. Mehmet Ali Çelebi var ya AK Parti milletvekili, o Alevidir. Onun amcasının işte yönettiği cemevi.
Evet.
Demiş ki niye böyle? Demiş burası Almanya kardeşim. Biz böyle bir şey yapmak zorunda değiliz. Siz Türkiye'de bizi zorluyorsunuz. Ya da işte kendimizi Sünnilere karşı savunmak için koyuyoruz. Almanya çok ayrı bir dünyadır. Perihan Hanım'la bunları <laughs> konuşsak tabii o da aman verdi ya fazla bir şey söylemek zordur. Yani gurbetçilerin dünyasıyla buradaki dünya çok farklı. Demin dediğim çok farklı.
Evet.
Gelip burada şaşırırlar hatta. Çünkü biz kendi içimiz kavgalarımıza gömülüyüz. Onların derdi şu. Kardeşim diyor bak tersi de olur.
Çok diyelim seküler bir başbakan var. Seküler bir devlet başkanı var. Ama Almanya'dakiler çok sahip çıkıyor. Gider oradaki en radikal dini grup da ondan da mutlu olur. Çünkü der ki Türk devlet başkanı bize sahip çıkıyor der. Öyle psikoloji görmek lazım.